Hepinize merhaba arkadaşlar. Coni Kripto'ya hoş geldiniz. Bugün e, Bybit'in V I P yükseltme etkinliği ile beraber karşınızdayım. V I P yükseltme etkinliği vadeli spot işlem hacmi ilk kez V I P bir veya V I P iki seviyesine ulaşan kullanıcılar ödül kazanıyor. Ödüller V I P bir için spot hacimle yüz U S D T, vadeli hacimle dört yüz U S D T, V I P ikide spot hacimle üç yüz elli U S D T, vadeli hacimle beş yüz U S D T. Kural: her kullanıcı sadece ilk sağladığı koşul üzerinden ödül alabiliyor. Yani ilk V I P bir olursanız V I P bir üzerinden ödül alabiliyorsunuz. V I P iki olursanız sadece V I P iki üzerinden ödül alabiliyorsunuz. Yani her ikisini birden alamıyorsunuz. Önce bir olup sonra iki olup. Not olarak da katılım için bir linke tıklamanız gerekmiyor. Sistem otomatik olarak belirliyor. Geçerlilik tarihi de otuz bir Aralık iki bin yirmi beşe kadar geçerlidir. Ödüller Kasım ayı içinde bir yedi Aralık, Aralık ayı içinde bir sekiz Ocak'ta dağıtılacaktır. Evet, V I P'lerin e, sunduğu avantajlara da bakalım Bybit sitesinden. Evet, geldiğimiz zaman da daha kısmına gelerek İngilizce olabilir sizde. Ben e, çeviriyle kullanıyorum. Buradan V I P programına tıklayarak da gelebilirsiniz. Bybit V I P etkinlik kripto ticaret çemberi. Burada bu arada çevirme hataları olabilir. Çünkü çeviriyle kullanıyorum. Herkes görsün diye. Bybit V I P Elit Kripto Ticaret Çemberi, yüzde elli beşe varan ücret indirimleri, özel airdroplar, Bybit kart ile nakit iadesi ve daha fazlası. Tüm kullanıcılar için birebir rezerv oranını koruyoruz şeklinde de rezerv kanıtını görüntüleyin şeklinde de burada da ekstra bir uzantı var. Oraya da görebilirsiniz. Bunu merak ediyorsanız. Manto özel V I P yolunuzu hızlı takip edin. İşlem ücretlerinde yüzde yirmi beşe varan indirimlerden yararlanın şeklinde. Burada da bir tane tablo var. Daha fazla bilgi edinin. Buna basarak da daha fazla bilgi edinebilirsiniz. V I P statünüze uyan ödüller, her gününüzü yükselten yeni bir yaşam tarzı şeklinde bir açıklama var. Ücret avantajı dediğim gibi biraz önce de yazdıkları gibi yüzde elli beşe varan indirim işlem ücretlerinde, daha yüksek para çekme limitleri var. Sıfır işlem ücreti ve günlük yüz yirmi, günlük yirmi altı milyon dolara kadar para çekme limiti. Fırlatma havuzu yeni jetonlar için daha yüksek stake limitleri. Bu çeviride yanlışlık var. Stake limitleri arkadaşlar. Mega Drop'un lansmandan önce jetonlara erken erişim. Gelişmiş, gelişmiş ticaret araçları, daha yüksek A P I sınırları ve daha fazlası. Bybit kartı her harcamada yüzde ona varan nakit iade. Özel varlık yönetimi. Dijital varlıklarınızı büyütün ve yönetin. V I P görevli de size veriyorlar. Özel ilişki yöneticinizle bağlantı kurun diyorlar. Bu şekilde özel size bir asistan tanımlıyorlar. V I P çevrim dışı etkinlikler, seçkin tüccarlar için özel topluluk. V I P hediyeler her dönüm noktasında kutlayın. Pazar bilgileri, daha akıllı işlemler için günlük öngörüler. Burada arkadaşlar e, göre hesabıma giriş yaptığım zaman da elli bin U S D T yatır ve V I P birin ayrıcalıklarının tadını çıkar şeklinde yazı var. Burada da ilerlememi görebiliyorum. Progresi, burada neler yapabileceğimi, burada her şeyi, görevleri vermiş durumda. V I P bir olabilmek için burada da ikinci level V I P'ye atla şeklinde bir kısım var. Kimler katılabilir? Bunu da çevirdiğimiz zaman da diğer borsalardaki V I P yatırımcılar Bybit'in özel V I P programına katılabilir ve yalnızca üç basit adımla kripto arkımızda ikinci seviyeye kadar yükselebilirler. Böyle bir kısım var. Burada da işte gördüğünüz gibi nasıl ben V I P, bak şu an burada bu şekilde V I P bir olabiliyormuşum. Bunu ben yaptığım zaman V I P üç olabiliyormuşum. Mesela bu otuz gündeki yaptığım şeyler, işte onu hesaplamak için trade'ler falan filan. otuz, yirmi, yirmi beşte mesela V I P iki olabiliyormuşum. Bunu test edebildiğiniz, bakabildiğiniz yer. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir videoda yatırım tavsiyesi bulunmamaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.